Opinions or changes of heart. You know we needed this right from the start.
Neyse bu Minecraft'ta Wipeout parkuru, slime bloklardan oluşan bir Wipeout parkurunu oynuyoruz arkadaşlar.
Hey
Yanımda Ahmet var, Hakan var, Anılcan var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk be.
Ahmet, beyler size niye vurulmuyor?
Hoş bulduk aga.
Oğlum size niye vurulmuyor?
aç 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 buldum.
Bak bir ben de vuramıyorum vallahi kimseye.
Ha, vurulmuyor.
Yani hepimiz kardeşiz. Tamam o zaman.
Aynen.
Hepimiz
<laughs>
Hepimiz.
kardeşiz.
Arkadaşlar öncelikle sizden 5 saniye like atmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Baksana buna basınca bir şey oluyor.
10 dakikada 200 dakika geçerse çok seviniriz yani. Tayfayı topladık, böyle bir like atalım dedi.
3, 2, 1 başla.
Hakan gel buraya gel, buraya gel abi, gel gel.
Ben başladım kanka.
Gel gel. Hayır abi bak gelin bir.
İşinize geliyorsa yani, anladın mı?
Ya Hakan gelsene bir gel.
Oğlum ben zaten yenileceğim. Sus da.
Anılcan gel be Anılcan. Bir dakika beyler. Gel Anılcan, tamam.
<laughs>
Şimdi bir dakika, ilk kim başlamak istiyor?
<laughs> Ben.
Ben vallahi kanka.
Taş gel taşlı makas. Oyundan yazalım taşlı makas.
Ha, o zaman bir dakika, ilk domalan veya ilk domalmayan diyeceğim, tamam mı? Bakalım ilk kim şey yapacak. Hayır ayrıl ayrıl ayrıl. İlk domalmayan. <laughs> Üçünüz de domaldınız lan, ilk domalmayan dedim.
Ya oğlum hadi. <laughs> Hadi ya.
<laughs> İlk domalan. Ahmet geç, tamam Ahmet'im.
Ya hadi abi ya.
<laughs> Yapayım ben hadi.
Allah. Ahmet.
Hadi üçümüz birden yapalım, hadi hadi.
Ahmet bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Hani aynen 3 3 2 1.
Aynen üçümüz birden yapalım. Tamam. Nasıl olsa biz niye bunu düşünemedik daha harbi? Biz...
Vallahi.
Kanka Sherlock Holmes izleyenler bilir ya.
Neyi lan?
İnce düşünür.
Abi Allah kahretsin, göremiyorum sizin yüzünüzden. Evet. Abi ki...
Aa!
Lan ne yaptı?
Ya Sherlock Holmes yine böyle
Gitti.
Oğlum Game Mode'dayız ki şu anda. Bilmiyorum, ben Game Mode'a girmedim. Birisi bana Game Mode vermiş. Şimdi fark ettim.
Allah!
Sherlock Holmes dedin az önce, dellendim abi.
Aa!
Biri geçen
Aga biri bana Game Mode vermiş vallahi billahi.
Yalancısın sen.
Yemin ediyorum Game Mode vermiş galiba. Başlangıçta düğmelere basmıştım. Ondan olabilir mi acaba?
Evet orada Game Mode 1 ve 2 özel 2 ne 0.
He. Ben de haberim yoktu. Şimdi gördüm.
Abi çıkın da ben geçeyim videoyu.
Dedim.
Abi video. Aha.
<laughs>
Ya abi nerede düştüm ya?
Aa!
Buraya geçmemiz lazım. Yani burası sıkıntı.
Abi Hakan yapma, Hakan'a
Aa!
Buradaki merdivenlerden biri mi kırılmış?
bak Hakan. Hakan.
Ne oldu lan?
Abi Hakan slime bloğu parçaları yere attı.
Oğlum Allah çarpsın Anılcan yaptı.
Sen yaptın kanka sen.
<laughs>
Yo. <laughs>
Ben dedim Hakan elden slime.
Vallahi geçtim.
Abi hile yaptın ama ya.
Ya yemin ediyorum ben kırmadım kanka. Bak sana ciddiyim yani, öyle böyle değil yani.
Ahmet.
Ben zaten kırmam.
Bir dakika. Aha şöyle.
Aa! Aa!
Allah kahretmesin ya.
Neyse tamam. Ahmet Gemot'ta niye geçiyorsun Ahmet?
Ahmet'e bak.
Ben Game Mode'da değilim oğlum, manyak mısınız ya? Uyuz oldum.
Hepimiz kardeş.
Uyuz oldu abi. Aga, aga leş gibi uyuz. Bak Ahmet buna taktik şöyle kanka, gelme gelme gelme.
Hayır.
Ne yapıyoruz?
Hop aman abi. Aa.
Burada ne yapıyoruz?
Aa düştüm.
Heh tamam geçtim valla.
Bak hile yapmak yok, her şeyi kurallarına göre yapacak. Aman abi.
Evet.
O nereye gittim lan ben, uçtum gittim valla.
Ahmet o yok, Ahmet o yok, Ahmet o yok, Ahmet o yok.
O yok mu? O yok mu? Tamam.
Yok aşağı in, aşağı in. Tamam. Ama neyse. Tamam hadi.
Bak bak Anılcan slime bloğu koydu oraya.
Oh man.
Alacağız slime block falan mı doğru?
Ya ben çalmadım. O onu şey atmıştı.
Kendiliğinden uçtu kanka onlar.
Aynen gökten geldi.
Hakan atmıştı ona.
Aynen. Ya Hakan zaten yani şaşırmayalım bence.
Ya oğlum.
Şaşırmayalım bence.
<laughs> Oğlum ciddiyim yani.
<laughs> Bu arada bak, bakın şu. Allah diyorsunuz. Ana öldüm lan. Öldüm.
Aa!
Ben böyle bir şey olamaz ya. Ya ben burayı yaptım sayıyorum ya.
Aa!
Orası kolay. Ahmet ben seni geçmem lazım.
Oğlum
Kanka.
<laughs>
Ahmet oraya bak, sakın hile yapma orada kanka bak.
Kanka hileyi neden yapayım oğlum, manyak.
Hayır orada hile derken orada şey var kanka bak, anlamadım. Oraya bak şöyle.
Aa!
Ahmet bak şöyle kanka, buradasın ya.
çaktırma Anılcan.
Ahmet bak buradasın ya.
Ha. Ha.
Şöyle. Tamam.
He tamam.
Hile derken ondan bahsediyorum. Ama birinciyim Ahmet, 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 Ahmet.
Aga bana anlatırken çakal kendisi geçti ya.
Gel hadi gel. TP ol, TP ol Ahmet, TP ol o zaman. Öyle, ha düştüm bak, ödeşmiş oluruz zaten. Ses kayması yok arkadaşlar buradan. Geç TP abi.
Aa düştüm.
Ya oğlum şu psikolojik şeyden zaten.
Değil mi?
<laughs> Vallahi çok kötü oluyor ya.
Aha.
Anılcan 64'lük slime blokları kaplıyor her yeri valla.
Aha.
<laughs> Anılcan.
<laughs>
Bitti mi lan?
<laughs>
Kanka evet, şu an bitirmeye doğru yol açıyorum. Sanırım.
Görüşürüz, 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 görüşürüz.
Video
<laughs> Anılcan'a bak. Anılcan'a bak.
<laughs>
Anılcan Hakan'ı önü kessene abi.
Hakan Anılcan sakın Anılcan, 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 Anılcan.
<laughs>
Hayır, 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 hayır.
Bitirdim abi, birinciyim. Birinciyim.
Hayır, işte bu be, işte bu be.
Hadi bir el daha beyler, bir el daha.
Woohoo! Abi beni bekle, kırma, kırma.
Bak bu sefer adam akıllı, tamam, hiçbir şey, hiç TP yok, tamam mı? TP yok, adam akıllı.
3, 2, 1.
Bir. Ahmet'e bak, Ahmet. Var ya Ahmet, sen az iyisin abi.
İbnesin oğlum Ahmet.
Abi sen birlikte parçalamayın da
Ben vallahi
Niye vurmuyor lan size?
Anlayacağım niye acaba? Allah ben de seçtim lan.
TPMP yok yani Emrecan'cığım.
Kankacım biz senin gibi değiliz yani, anlatabiliyor muyuz burada?
Benim canımı sıkma oğlum bak.
Abi slime bloğu parçalamışsınız, adamların da oradan çıkması bekliyorsunuz. <laughs> Ahmet, Ahmet geri gel, Ahmet geri gel kankacım, aman abicim geri gel.
Hep Anılcan hep.
Niye?
Tamam şaka.
Aman abi süper abi.
O neydi lan? Ahmet'ten tiskindim ben.
Benim.
<laughs>
<laughs>
Aa düştüm. TP yok diyor bir de abi.
Oğlum beni şaplaklıyorsunuz, şaplaklıyorsunuz, uyuz oldum.
Kim? Ne?
Keşke o şaplaklama olayının kapısı Game Mode 2 yapaydık. Bir şeyler yapaydık.
Ah.
Game Mode 50 yapaydık.
Ama kimse seni şaplak demiyor kanka.
Birisi ben bilmiyorum, biri ben şaplak yedim birden.
O zaman zevk almaya bak.
Hakan. Ha.
<laughs> Şaplak kaçınılmazsa zevk almaya bakacağım.
Hakan attım alt.
Aman abi süper abi.
Evet.
Aman abi kolay gelsin abi. Geliyorum.
Abi bok çuvalı. Dur abi, abi dur abi. Dur abi şimdi Ahmet hep birinci oluyor neden? Çünkü o bir pro, o bir gönlümüzün prosu.
Anılcan ikinciyi.
Hepimiz kardeşiz.
Acaba neden burada slime bloklar yok? He?
Bilmiyorum ki acaba neden?
Oğlum lan parkurun özelliği slime bloktu Wipeout lan.
Bak abi acaba bana kim kırıyor acaba?
<laughs>
Onları kim kırıyor acaba?
Allah.
Dur. Bak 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 bak. <laughs> Anılcan'a bak Anılcan. Ya abi o hile yapıyor ya. Anılcan ayıp ayıp.
Bye bye. Bye bye.
Abi ne hileci bir adam çıktınız, yazıklar olsun size.
Biz. Aa, hiç olur mu öyle şey?
<laughs>
Ne oldu lan?
Hakan'a bak benim kim çaldı?
Ben bitirdim ben.
<laughs>
Bitirdim ben. Bitirdim ben.
Nasıl bitirdin lan?
Bitirdim ben.
Abi kestirmeden gittiler var ya.
Oba aman abi. <laughs>
Abi <laughs> ne komik oldu orada ya, yemin ediyorum.
Anılcan.
Ya Emrecan ne?
<laughs> Dur lan şuna bir bari ben de. Aman abi görüşürüz abi.
Abi itekle beni, itekle, suya at, suya at, suya at, suya at.
Aynen aynen.
Abi Anılcan'a tag life yaptım yalnız ha.
Bak Emrecan, Emrecan bak bak suya atıyor beni.
Ah.
Oo.
Aha.
<laughs> Hadi.
Leğenim yoksa kayıyorum.
Ha bir dakika abi şimdi bak tek bu gel adam akıllı bak bozmayın, slime'ları yerleştireceğim.
Tamam hadi bozmuyoruz.
Bir dakika bak slime'ları yerleştireceğim oraya.
Ya oğlum ha. Ya yerleştirdik, yerleştirme onu ya.
Kanka bir dakika dur ya. Dur dur beyler bir durun.
Pandik bütün slime'lar nereden geldi belli oldu.
Beyler bak slime'ları bozmayın da bir adam akıllı yapalım, tamam mı?
<laughs> Ulan Pandik ne çakalsın ya.
Lan oğlum her yerde düşüyorum ya.
<laughs>
Şurada şöyle. Şurada slime block şuraya.
Şöyle.
Şuraya şuraya koyalım.
Ben de yardım edeyim bari, game moda girip koyayım az slime.
Şöyle şöyle şöyle.
Tamam bitti bitti kanka zaten.
Evet.
Hepimiz kardeşiz.
Beyler herkes bana bir TP olabilir mi?
Bu yol ne diye?
Bak tek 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 yapalım isterseniz.
TP gerek.
Herkesin teker teker.
Aynen.
Ha?
Aynen olur.
İlk önce kim bitirecek diye sayalım mı?
Aynen zaman tut pusulayla.
Aynen. Kim yarışmak istiyor ilk?
Pusula. İlk ben yapayım.
Tamam TP olun bana. TP Wolvoroth gereksiz. TP
Bak bak Pandiye bak Pandiye.
TP pandik.
Ben laglıyım, ben laglıyım oğlum.
Dur.
Yalan yalan.
Ben yap.
Ahmet kanka. Ahmet.
Efendim.
Bir dakika kronometre var mı sende? Bekle. Ben bilgisayardan açayım hemen.
Hadi 3.
O partiküller neden geliyor aga?
<laughs> Hız mı aldı ya?
Hakan o partiküller.
Hız mı aldı ya?
La yok, hız almadım kanka, ciddiyim.
Aga.
Ya tamam zaten eğlencesine kanka bir şey olmaz.
Hadi 3
Hadi hep beraber yani.
Biliyorum şaka yapıyorum sen.
2 1.
Abi tam bu sefer yapayım. Bak bozmayın tamam, slime'ları bozacağız. Slime'ları bozmayın.
<laughs> Aga güzel oldu yalnız, eğlenceli, herkes birbirini ispiyonluyor falan aga o slime kırdı diye.
Kanka zaten eğlenceli bir şey yani, resmi bir yarışma değil Burak abininki gibi. Kendi aramızda eğlenceli bir şey yapıyoruz.
Aha, slime block mu varmış?
Abi buranın şeyini bozmuşsunuz, redstone'unu.
Hepimiz
<laughs> Redstone'u bile kırmışız. <laughs>
Vallahi Hakan geri gider misin abicim? Ya bak. Abi aa.
Ya ama abi bak hep hile yapıyorsunuz ya. Hakan nasıl uçuyorsun öyle, sen flash mi oldun, ne oldun?
<laughs> Aga buradaki slime'ı da kırmışsınız.
Aa.
Aga slime yok burada.
Yemin oha artık ya.
<laughs> Abi.
Oğlum ne yam yam çıktınız ya.
<laughs> Slime yam yamlı. Elime 4 tane slime geldi oradaki düşenler. Kim kırdıysa elime geldi vallahi.
Kanka.
Dur arkaya koyayım da size engel olsun.
Önüne koyarız kardeşim biz de. Oo, tag life. Koydum bak.
Ama bak çıktım.
Ahmet beni yiyen helal olsun diyeceğim, tamam mı?
Bye bye gençler, yanınıza bakar mısınız?
Ahmet yarışı benden önce.
Yanınıza bakar mısınız?
Oğlum o hile ama ya.
<laughs> Harbiden nokta almış ya.
Yok ya.
Ahmet benden önce bitir helal olsun diyeceğim, tamam mı?
Hepimiz kardeşiz.
Arkadaşlar senden önce bitirmem aga ben ya.
Ne ben?
Bu nasıl kill la he?
Allah kahretsin. <laughs> Ahmet.
Aynen.
Ahmet.
TP Ahmet Aga he.
Ya Hakan ya.
Aha Ahmet de düşmüş.
Dur abi dur dur dur.
Hepimiz kardeşiz.
Aa <laughs> Ahmet nasıl becerdin lan?
<laughs>
<laughs> Bayağı best ya. Bayağı best. Vuracak o Hakan'a. Hadi lan.
Aa.
Aha.
Beyler yalnız ben bitirdim ha.
Bye bye.
Ahmet bak önceden yarışı bitiriyor Ahmet bak.
Bye.
Bitirdim.
Aa.
<laughs> Bitirdim. Bitirdim.
Yok oğlum saymıyorum ben. Hakan kardeşimden ben.
Aga ben Emrecan'a güvendiğim için burada seyircilik yapmak için yaptım ya.
<laughs> Abi biz ne yapıyoruz daha?
Emrecan kanki başarırsın.
Abi biz ne
Emrecan kanki başarırsın. Emrecan kanki başarırsın.
Bye bye.
Hakan. Hakan.
Aha o ne lan?
Pandik görüşürüz.
<laughs>
Pandik görüşürüz. <laughs>
Tamam beyler bitireyim o zaman ben videoyu.
Evet gençler, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bye bye.
Aynen gençler, eğlenceli bir video olduğu için böyle bilmem ne hile açtı demezseniz.
Tamamen funny maç yaptık. Mesela alınacak slime'ları kırdım mesela.
Abi bence troll olsun videonun ismi. Troll parkur haritası.
Troll Park, Troll Wipeout Parkur. Ya mesela bunun resmiyetini Burak abi izliyor. Onun bölümlerini falan izleyebilirsiniz. Biz böyle kendi aramızda şey yapıyoruz.
Hoşçakalın ve bye bye.
Bye bye. Bir dakika oluyor mu?
Bye bye.
Olmuyor. Bye bye.
Uzattıkça uzatıyor yemin ediyorum ya.
La oğlum hadi bay bay.